Bir tane şarj aletini iki bin beş yüz liraya satıyorlar. Eğer sen ekmek sırasına girip ya da markette çoluğuna çocuğuna o babanın kendi bisküvitini e, cebine saklayıp benim çocuğum yer belki onun altından çıkıp ben bunu yemeyeceğim diyen o babanın isyanı, o babanın gözyaşları benim gözümün önünden gitmiyor Murat. Sen nasıl bir insansın ki kalkıp o bisküviyi bile bu kadar liraya sana verebilirim diyorlar. Bu insanların parası yok. Bu insanlar şu anda marketleri patlatmış durumdalar. Kasalarda para arıyorlar. Bankamatiklerde para yok. Zaten paranın gücü yok orada. Bunlarla alabileceğin hiçbir şey yok elinde. Bu insanların bu kadar çaresizliğinden, bu insanların bu kadar üzüntüsünden hiç kimsenin faydalanmasını ben kabul edemiyorum. Bu insanlar en yüksek şekilde nasıl cezalandırılacaksa silinsinler yeryüzünden gerçekten. O toprağın altındaki masum canlar değil, bunlar gitsinler. Bunlar insan değiller. Otobüs fiyatlarını almışlar. Bilmiyoruz vicdani mi ama rakamlar bu. Niye? E çünkü V I P otobüs. Ya senin her gün gidip gelen otobüsünün nesi V I P? Ne yaptın ben sen bana ne sağladın? Deprem bölgesine sen yardım taşıyorsun kardeşim. Sen otobüse yüz elli liralık bileti beş yüz lira yazamazsın. Bunlarla karşılaşıyoruz. Kazanma. O ekmek senin burandan geçmesin. O benzin paran senin o günkü asgari ücretle bile çalışıyor olsan herkes her şeyini vermeye hazır ya. Bizim birlik, seferberlik, beraber olma günümüz bu. Sen o otobüsün biletinden rant sağlayamazsın.